Evet hanımlar beyler, elimde görmüş olduğunuz mucizevi alet o kadar hamarat ki. Ya sen alt tarafı linkini yaz kampanyası başlamış Trendyol'da, kaçırmayın derim. Haydi buyurun. Böyle söküp takabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman kullanın. İstemediğiniz şöyle görmüş olduğunuz kapağını da takıp mutfak tezgahında kargaşa olmayacak şekilde kaldırabilirsiniz. Dediğim gibi linkte böyle aparatsız olanları da var, modelleri de var. Bırakacağım linkte. Şimdi makineyi aldınız. Yer kaplamıyor. Bunlar istediğiniz zaman söküp takabiliyorsunuz lazım olduğunda. Kurban Bayramı'nın yaklaştığı şu günlerde ihtiyacımız olan en büyük şey tabii ki de kıyma makinesi. Çünkü kasaplardaki kıymalara güven olmuyor. O yüzden mevcut. O da yetmiyor. Kız rende bile yapıyor. Rende ha. Şimdiki gelinlerden daha maharetli. Bu arada birçok aparatı var. Siz eğer çok aparatını